Merhabalar herkese. Bugün yine çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyunla daha sizlerle birlikteyim. bin dokuz yüz altmış beş yılına gidiyoruz. Adaylar Turnuvası'nın yarı finalinde beyaz taşlarda birçok satranç severin favori oyuncusu Mihail Tal var. Siyah taşlarda ise yine B üç açılışıyla tanıdığımız daha kısıtlı sayıda satranç severin favori oyuncusu Bent Larsen oynuyor. Bakalım bu oyunda neler olmuş. E dört ile başlamış beyazlar. C beş ile Sicilya savunması gelmiş Larsen'den. At F üçün ardından at C altı ve D dört ile açık bir Sicilya oyunu izleyeceğiz. C çarpı D dört, at çarpı D dört, E altının devamında at C üçe gelişilmiş. D altının devamında ise fil E üç ile hem D dört atı korunmuş oldu hem de filimizi geliştirmiş olduk. At F altı gelişim hamlesinin ardından da Mihail Tal'ın F dört hamlesini görüyoruz. Bu F dörtlerden sonra beyazlar biraz daha cesur tercihlerde bulunabilir. Özellikle e, bazı tempolar oynandıktan sonra F beş yarışları çok daha kritik şah kanadı ataklarına ulaşabiliyor. Veya E beş sürüşleri yine çok kritik şah kanadı ataklarına ulaşabiliyor burada. File yedi ile siyahlar yoluna devam ediyor. Hemen filini gelişip kısa rok atmak istiyor. Vezir F üçün devamında kısa rok gelmiş, uzun rok. Burası oyunun kritik anlarından bir tanesi tabii ki. Ters kanada roklar atıldı. Bir taraf bu piyonları hareket ettirirken, özür dilerim, diğer tarafta A ve B piyonlarını hareket ettirmeye çalışacak ve rakip şaha ataklar yapmaya çalışacak. Vezir C yedi ile devam etmiş Bent Larsen oyununa. Kale bağlantısını bir şekilde sağlamak istiyor fakat Mihail Tal buna kolay kolay izin vermiyor. At D B beş ver veziri. Vezir B sekize döndükten sonra da G dört hamlesi oynanmış. Artık beyazlar şah kanadındaki piyonlarını Allah ne verdiyse sürüyor. Siyahların ne yapması lazım? Siyahlar da kendi vezir kanadındaki piyonlarını sürmeye, hareketlendirmeye başlıyor. A altının devamında at D dörde dönmüş ve at çarpı D dört, fil çarpı D dörtten sonra da B beş hamlesi gelmiş. Bir taraf buradan bir hat açmaya çalışacak. Diğer tarafta buralardan bir hat açmaya çalışacak söylediğimiz gibi. Beyazlar burada fikrine devam edip G beş oynamış. F altı atı D yediye dönmüş ve fil D üçe çıkmış. Artık F bir fili de on beşinci hamlede gelişilmiş oldu. Tabii şimdi fillerin çaprazlarına bakalım. Biri H yediye, biri G yediye bakıyor. Oldukça kritik bir konumu olabilir burada. Oldukça güzel ataklar çıkabilir. Tabii ki Bent Larsen de kendi atak fikrine devam ediyor. B dört. Senin diyor C üçteki atını ben buradan kaldırmak istiyorum. Ayrıca belki buradan bazı piyon zayıflıkları yaratabilirim ilerlemiş B piyonumla diyor. Ve Mihail Tal'sınız, beyaz taşlardasınız. Atınızı nereye oynardınız? Oyunun kritik anlarından bir tanesi. A dört biraz garip duruyor ama işte at A dört B üçlü seçenekler bazen oynanabiliyor. Veya at E ikiye dönüp işte at G üçten böyle şah kanadını destekleyecek şeyler olabiliyor. At B bir yine son seçenek ama at B bir, at D ikiden at C dört gibi seçenekler, manevralar yine olabiliyor. Fakat Mihail Tal tabii neden birçok oyuncunun favori oyuncusu burada belirtiyor o hamlesiyle.
At D beş. At D beşin ardından bir alet fedası geliyor beyazlardan ve E çarpı D beş, E çarpı D beşten sonra bu fillere bakalım. Bu fillerin çaprazlarına bakalım. Biri G yediye, biri H yediye artık apaçık şekilde bakıyor ve beyazların isteği şu. Ben vezir E dört oynamak istiyorum. Ver E yediyi, ver H yediden matı diyeceğim. Verdiğim aleti geri alacağım. Ayrıca senin merkez yapısında dağıtmış oldum burada. Bu yüzden siyahların hamlesi F beş. Herhangi bir şekilde E dört karesini kullanmana izin vermiyor ama kale D E bir ile beyazlar aktif taşlarına devam ediyor. Burada biliyorsunuz iki tarafta atak yapmaya çalışırken kimin atağı önce devam ederse, kimin atağı önce başlarsa o kazanıyormuş gibi sonuçlar olabiliyor sonuçta. Ve burada aslında baktığımız zaman fillerin daha doğru konumu bir alet fedasıyla beyazların rakip merkezi yıkması ve şu anda A sekiz, B sekiz, C sekiz taşlarının herhangi bir şekilde şaha yardım etmemesi beyazların lehine olan durumlar. Kale F yedi ile E yedi taşı tutuluyor burada ve H dört hamlesiyle beyazlar artık diyor ki ben yavaş yavaş H bir kalesini ve H ve G piyonlarını daha etkili kullanmaya başlayacağım. Fil B yedi ile siyahlar yoluna devam ederken fil çarpı F beş hamlesi gelmiş Mihail Tal'dan. Kale çarpı F beş, kale çarpı E yedi. Beyazlar burada bir piyon aldı ama materyal tabii ki ola önemli değil. Çünkü zaten alet geride beyazlar. Fakat burada E yedideki kale çok çok tehlikeli. Hem G yediye hem D yediye bakışı var. Burada da oyunda bazı yerlerde göreceğimiz açmaz temaları uygulanmaya başlanıyor aslında. At E beş. At E beşin olaylarından bir tanesi filin G yediye bakışını kesmesi, D yedideki atın istekten kaçılması, aynı zamanda F dört piyonunun da açmazda olduğunu ve alamadığını da görmüş oluyoruz burada. Vezir açmazdan çekilmiş ve ver kaleyi demiş. Vezir F sekize gelerek siyahlarda kalesini tutmuş fakat ne oldu? E beşteki at boşta kalmış oldu şu anda ve F çarpı E beşin ardından kale F dört ver veziri, vezir E üçün ardından kale F üç ver veziri, vezir E ikinin ardından kale F iki ver veziri diyemiyoruz. Çünkü fil oraya bakıyor. Bu yüzden vezir çarpı E yedi, vezir çarpı F üç ile birer kale daha kırışılmış oldu. Yine çok fazla açmaz teması var oyunda. Çünkü D çarpı E beşten sonra baktığımız zaman bir kere D beş piyonu açmaz da. Onun haricinde ver fili diyor Bent Larsen ama kale E bir oynuyor burada Mihail Tal ve diyor ki senin piyonun açmaz da. Hiçbir yere gidemezsin o piyonla. Bunun ardından kale D sekiz açmazda olan D beş piyonuna bir baskı var ve burada da kale çarpı E beş ile Mihail Tal bir piyon daha alıyor. Baktığımız zaman iki piyon öne geçmiş oldu. Yani ters renkli filler tamam ama sanki beyazların daha tahtaya hakim olduğu bir konum görüyoruz bir de. G yedi piyonunun koyu renkli kare olması, D dörtteki filin oraya bakabilmesi, bu piyonların biraz daha ilerlemiş olması beyaza şah kanadı ataklarını daha rahat sağlayacak gibi duruyor şu anda. Vezir D altı ile olay devam ederken tabii ki oyunun olayı açmazlar. Şu ana kadar iki üç defa açmaz temaları, taktik temalar kullanıldı. Mihail Tal hemen vezir F dört oynuyor. Yine bir açmaz durumu söz konusu ve burada Mihail Tal'ın isteği şu. Kale E sekiz oynamak, kale E sekizin ardından kale çarpı E sekiz ve vezir çarpı D altı ile rakibin vezirini düşürmek. Bu yüzden kale F sekizde ver veziri demiş Bent Larsen. Aynı zamanda kale E sekiz isteklerini de kesmiş oldu böylece. Vezir E dörde kaçıldıktan sonra da B üç. Şimdi siyahlar artık kendinde bir karşı atak fırsatı yaratmaya çalışıyor. Çünkü iki piyon geride, tahtanın merkezine beyazlar hakim. Yavaş yavaş bu oyunu kaybedeceğini biliyor Bent Larsen ve B üç oynuyor. B üçün olaylarından bir tanesi şu. Kale F bir oynayabilir. Vezir B dört oynayabilir ve bu kale ve vezirin yardımıyla B yedi fili şu anda ataklara yardım edemiyor ama belki rakip şaha bazı ataklar çıkartabilirim diyor. O yüzden B üçten piyonu feda ediyor. A çarpı B üç almış Mihail Tal. üç piyon öne geçmiş ve bu üç piyon öndeliği ona tabii ki kazanç adına çok büyük şanslar tanıyacak. Kale F bir şah, şah D ikiye gittikten sonra da vezir B dört şah, bu da C üçte engellendikten sonra artık beyazların konumu gitgide daha tehlikeli bir hal aldı. Çünkü ben atak yapmaya çalışırken taşlarımı rakip şahın oraya doğru götürürken kendi şah kanadımı da biraz boş bırakmış oldum ve kale E sekizler çok kuvvetli tehditler. Bu yüzden hemen vezir D altıya geri dönmüş burada Bent Larsen, biraz daha mat ataklarını tutabilmek adına. Fakat burada artık Mihail Tal adına iyi taşlar, fazla üç piyon ve çok güzel bir e, bitiriş kombinasyonu var diyelim. Beyaz oynar. Ne oynardınız? Tabi sizlere soralım hemen ve videoyu durduranlar olduysa da Mihail Tal'ın o güzel bitiriş hamlesini görelim. Fil C beş. Yani buraya kadar bazı taktik temalar vardı. Güzel uygulandı. Piyonlar kırpıldı siyahlardan. Ardından da fil C beşte çok güzel bir saptırma hamlesi geliyor. Burada bir şey yapamıyorsunuz artık, veziri kaçmak falan çok söz konusu değil çünkü kale E sekizden sonra filin de F sekize bakmasıyla matsınız yani. Kale E sekiz, kale F sekiz, kale çarpı F sekiz mat durumları çok çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Bu yüzden Bent Larsen vezir çarpı C beş de yoluna devam etmiş. Artık beyazların tempo vermemesi lazım. Çünkü siyahların da bir şekilde kalesi F birde ve veziri C beşte. Şahı D ikide çok güvenli değil. Fakat burada Mihail Tal artık kazanç kombinasyonunu çok güzel bir şekilde görüyor. Kale E sekiz, şah. Kale F sekiz kapandıktan sonra da neden biz veziri D altıdan C beşe atmak istedik? Neden bu fili feda ettik? İşte vezir E altı hamlesi için. Vezir D altıdan C beşe sapınca artık E altıyı tutamıyor ve ver şahı. Şahın kaçabileceği tek yer var. Kaleyi de tabii önüne kapatamıyor. Şah sekize kaçtıktan sonra da mükemmel bir bitiriş hamlesi. Zaten oyundaki açmaz temalarının yanı sıra bu hamle de bence bir o kadar etkileyici bir hamleydi. Mihail Tal burada Kendi stiline yakışır bir şekilde, oyunun gidişatına yakışır bir şekilde açmazı kullanarak Vezir F yedi oynuyor. Oyunun otuz yedinci hamlesi Vezir F yedi. Kale açmazda ve açmazdaki kaleye bir baskı daha geliyor. Bu baskının ardından da Bent Larsen oyunu terk etmiş. Neden terk ettiğine bakacak olursak F sekizi tutacağı herhangi bir taş yok. Çünkü B yedideki fili dikkat ederseniz oyunun bir hamlesinden sonra neredeyse hiç kullanılamadı ve o kullanılamayan fil F sekize de destek olamıyor. Şah destek olamıyor, fil destek olamıyor. Sadece vezirle tutulan kareye hem vezir hem kale baskı yapınca Mihail Tal'dan inanılmaz güzel bir galibiyet oluyor. Adaylar Turnuvası yarı finalinde de Bent Larsen'i beş buçuk dört buçuk yenerek Adaylar Turnuvası'nın finaline çıkmış oluyor Mihail Tal. Daha fazla Tal oyunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Gerçekten çok keyifli mücadeleleri var ki bu oyunda gördüğünüz gibi yani bu oyunun teması bence açmazdı. Olabilecek bütün açmazlar iki oyuncu tarafından ustalıkla kullanılmış oldu. Umuyorum sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşçakalın.